Başkanı Vladimir Putin'le Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff, St. Petersburg'da bir araya geldi. 4,5 saat süren görüşmede iki ülke ilişkileri ve Ukrayna'da kalıcı barış ele alındı.
ABD Başkanı Donald Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff Rusya'ya gitti. St. Petersburg'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya geldi. Görüşme 4,5 saat sürdü. Görüşmeye Devlet Başkanı Yardımcısı Yuri Ushakov ve Rusya Doğrudan Yatırım Fonu Başkanı Kirill Dmitriev de katıldı. Kremlin'den yapılan açıklamada iki ülke ilişkilerinin yanı sıra Ukrayna ihtilafının çözümüne ilişkin konuların ele alındığı kaydedildi.
Мы связаны вместе, у нас общие.
Beyaz Saray ise görüşmeyi, bu, Rusya ve Ukrayna'da ateşkes ve nihai bir barış anlaşmasına yönelik müzakere sürecinde yeni bir adımdır şeklinde değerlendirdi. ABD Başkanı Donald Trump'ın Keith Kellogg ise Ukrayna'nın 2. Dünya Savaşı sonrası Berlin gibi bölünebileceğini öne sürdü. ABD'li elçi The Times gazetesine verdiği demeçte, neredeyse 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Berlin'de olduğu gibi bir Rus bölgesi, bir Fransız bölgesi ve bir İngiliz bölgesi oluşturabilirsiniz şeklinde konuştu.
Three-dimensional chess.
Kellogg daha sonra yaptığı açıklamada The Times gazetesinin sözlerini çarpıttığını iddia etti.
But I'm telling you something that's really quite